Yarın için şimdi diyerek bizleri sık sık bir araya getirme misyonuyla ve en son yaptığı sempozyum konuşmasına da yansıyan mizacının sevelim sevilelim, fayda üretelim mottoları ile hepimize sıcacık bir güç veren değerli hocamız, Amerikan Kültür Kolejleri 2. Başkanı Sayın Ömer Yaraş'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Ses yok.
Şimdi geliyor mu? Geliyor. Bu şarkıyla motive oluyorum. Kendimi daha rahat hissediyorum. Arkadaşlar ısrarla çalma diyor ama arkadaşlar seviyorum. Değil mi canım hocam? Evet. Canım başkanım. Çok kıymetli idareci arkadaşlarım. Çok kıymetli öğretmen arkadaşlar. 2023 Amerikan Kültür Kolejleri Değişim ve Dönüşüm. Ben adını biraz değiştirdim. Seminerine hepiniz hoş geldiniz. Sloganlarla mesaj vermeyi seviyoruz. 3 yıl öncesine gidersek hatırlarsanız ilk sloganımız sen değiş dünyan değişsindi arkadaşlar. Daha sonra dedik ki eğitim sistemi evrilecek mi, devrilecek mi? İstişare ettik. Şimdi de değişimin lideri öğretmen dedik arkadaşlar. Bu sloganları tabii ki sizlere böyle sunarken hep şu mesajı vermeye çalıştık. Değişim. Değişimimizi tamamladığımızı düşünüyorum. Ama değişimden sonra gelen bir hareketimiz de var. Dönüşüm. Acaba dönüşü tamamladık mı? Tabii ki değişim ve dönüşüm kelimelerini hepimiz anlamlarını mutlaka biliyoruz. Ama ben kısaca şöyle basit bir örnekle sizlere vermek istiyorum. Bir mimar düşünün. 30 yıllık bir mimar olsun.
Tabii ki ilk 20 yılında çok güzel işler yapsın ama son yıllarda işleri yavaşlamaya başlasın. Evet, mimar der ki işleri hareketlendirmek için değişim şart, hep deriz ya böyle. Der ki ofisimi değiştireyim, mobilyalarımı değiştireyim. Der mimarımız ofisini, mobilyalarını değiştirir. İşleri iyi gider mi? Gitmez. Neden gitmez biliyor musunuz? Çünkü biz artık sıradan evler istemiyoruz ki. Akıllı evler istiyoruz. Çöp şatlı evler istiyoruz. Kapalı otoparklı evler istiyoruz, değil mi? Mimar eğer ki zihnini ve çalışma şeklini değiştirmezse fiziki ortamlar maalesef bir yerde kısır kalıyor arkadaşlar. Bizler de tabii ki, dönüşüm hareketi yaparak okullarımızda neler yapmalıyız? Bence genele hitap etmektense kişisele, daha çok bireysel dönüşümler kesinlikle yapmalıyız diye düşünüyorum. Kişiye özgü çalışmalar, veri tabanlı çalışmalar yaparak kesinlikle dönüşüm yapmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum videoda dikkatinizi çekti mi ilk görselimizde ama orada bir Büyük İskender vardı. Fatih Sultan Mehmet vardı. Bir de tabii ki Mustafa Kemal Atatürk vardı. Bunların da aslında bir anlamı var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünya var oldukça, yaşam var oldukça biz öğretmenler hep dünyaya yön veriyoruz, biliyor musunuz? Geçmişte de böyle olmuş, gelecekte de bu böyle olacak arkadaşlar. Büyük İskender'in hocası Aristo, küçük dokunuşlarla büyük bir lider arkadaşlar oluşturmuş ve ne yapmış? Dünyaya yön vermiş arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in akıl hocası Akşemseddin yine aynı şekilde. Mustafa Kemal Atatürk'ün matematik öğretmeni sihirli dokunuşla Atatürk'ü cesaretlendirmiş arkadaşlar. Bence bizim görevimiz bu kadar kutsal diye düşünüyorum. Arkada bir görselimiz geldi mi bilmiyorum ama bir bakayım. Gelmiş tabii ki. Evet, bu kasetten şarkı dinlemeyen var mı? Dinlemeyen, dinleyen demedim ha. Vallahi yok herhalde. Herkes eski nesil. Dinlemediniz mi hocam? Hiç kaset görmediniz mi hocam? Öyle mi? Vallahi iyi ki görmemişsiniz hocam.
Zaten çok zor. Beğendiğim şarkıyı geri al derken orada kalem özellikle koydum. Geri sarıyoruz, sarıyoruz, tekrar bir daha koyuyoruz. Çok meşakkatli hocam, biliyor musunuz yani? Tabii bunu deyince tabii ki neden bunu da aslında koydum? Aslında teknoloji, bakın teknoloji o kadar gelişiyor ki, dijital ortam o kadar gelişiyor ki arkadaşlar, işimizi ne kadar kolaylaştırıyor. Özel bir şeyimi paylaşmak istiyorum dürüstçe. Son bir yıla kadar, özel ama paylaşım yine de son bir yıl. Arkadaşlar ben evde çok durmam. Evi süpürdüm inanın hiç hatırlamıyorum. Yani 3 kere 5 kere değildir. Ama son bir yıldır arkadaşlar ben nerede böyle bir toz bir şey hem evi süpürmeye başlıyorum. Niye? Evet. Hani bu yeni çıkan makine var ya, Dyson. Evet, Dyson arkadaşlar. Vallahi o kadar güzel yapmışlar ki çocukluğuma iniyorum, biliyor musun çocukluğuma? Ben çocukluğumda böyle bir tane tekerlek yaparlardı, böyle bunu sürerdik, böyle koşardık. Hep bununla oyalanırdık arkadaşlar. İnanın çok hoşuma gidiyor. Yani bizler aslında teknolojiyi hayatımızı kolaylaştırmak için kullanmalıyız değil mi arkadaşlar? Evet. Teknoloji önemli. Çünkü eğitimde arkadaşlar teknolojik olarak çok değişik gelişmeler var. Hatta eğitim giderek dijitalleşiyor, doğru değil mi? Dijitale doğru çok hızlı bir şekilde gidiyor. Evet. Dijitalleşirken biz dijitalleşiyor muyuz? Biz değişiyor muyuz? Hocam çok teşekkür ediyorum. Evet. Biz değişiyor muyuz? Bu soruyu tabii ki kendiniz cevaplayın. Ben kendime soruyorum. Ben arkadaşlar değişemediğim için artık sınıflara girmiyorum. Çünkü çocuklarımın geleceğiyle oynamak istemiyorum. Evet, dijitalleşebilseydim belki öğretmenliğe devam ederdim. Evet, çok fazla dijitalleşemediğim için de arkadaşlar öğretmenliği bıraktım arkadaşlar. İşte aslında ana konumuz da bu. Bunun üzerine ben tabii ki durmak istiyorum. 21. yüzyıl arkadaşlar teknolojileri bize o kadar çok imkanlar sundu ki hayatımızda yani olmayınca arkadaşlar sanki hayatımız bir tarafa eksik gibi, biliyor musunuz? Hemen bakın size ya da çocuklarımıza bir soru sormanızı istiyorum. Ya da soralım kendi kendimize. Düşünsenize, çocuklarımızın elinden cep telefonunu aldığımızda çocuklarımız arkadaşlarıyla nasıl iletişim kuracak? Ya da iletişim kurmayı biliyor mu? Bakın ben bile bir sordum, düşündüm, bakın. Acaba nasıl iletişim kuracağım? Evet. Ya da internetsiz bir ortamda çocuğumuz kaldığında kendini dışlanmış, soyutlanmış hissetmiyor mu?
Evet, soyutlanmış hissediyor arkadaşlar. Artık bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki. Bilgi arkadaşlar artık şelale. Bilgi özgür değerli arkadaşlar. Bilgiye ulaşmak için artık dört duvar arasında bize aktarılmasını beklemek çok yanlış değil mi? Peki biz ne yapıyoruz? Halen de aynı şeyi yapıyoruz. Biz öğretmenler arkadaşlar bu nesili yetiştirebilecek teknolojik donanıma sahip miyiz? Sorun kendinize. Bu dijital ortamın ne kadarına hakimsiniz? Sorun kendinize arkadaşlar. Bir fotoğraf daha var ama o da geldi mi bilmiyorum ama bu fotoğrafı da ben çok sevdim. Değerli arkadaşlar, bizim elimize bir top ya da bir bebek verdiklerinde biz hayatımızın ya da yaşamımızın yani tamamını bununla oynayarak geçiriyoruz, doğru değil mi? Hep böyle büyüdük. Arkadaşlarım, bizim çocuklarımızın elinde dünya var, dünya. Siz bu çocukları sınıfta eğitiyorsunuz, sınıfta. Peki çocuklarımızı bu sınıfta eğitecek teknolojik donanıma sahip misiniz? Veri analizine sahip misiniz? Bunu da sorun kendinize arkadaşlar. Yani aslında artık eğitim veri analizli arkadaşlar, veri analizli, kişiye özel, eğlenceli bir dönüşüm haline gelmedi mi? Tabii ki geldi arkadaşlar. Bu veri deyince ben veriye de takıldım. Buna da özellikle dün akşam takıldım arkadaşlar. Çok ilgimi çekti, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Veri deyince önceden benim aklıma bankalar gelirdi. Bankalar biliyorsunuz bizim ne kadar alacağımız var, ne kadar maaş alıyoruz, ne kadar gelirimiz var, hangi kredi kartını kullanıyoruz. İşte hemen hemen her şeyi verileri tutar. Biz ona göre arkadaşlar tabii ki yönlendirme yaparlar arkadaşlar. Ama son yıllarda özellikle 21. yüzyılda petrolün, hatırlıyor, petrol bundan 10 yılın çok değerliydi biliyorsunuz. 20 yılın çok değerliydi. Petrolün veri olduğunu bulan şirketler var biliyor musunuz? Veri. İnanın şu an veri o kadar kıymetli ki. Dediğim gibi petrol gibi arkadaşlar. Hangi şirketler? Bir sürü şirket var. Ben sadece size bir tanesini söylemek istiyorum arkadaşlar. Gündemde olan, herkesin kullandığı, evet, Netflix.
Hepimiz izliyoruz herhalde değil mi? Netflix izlemeyen var mı? Değerli arkadaşlar, Netflix para kazanma yönteminin veri akışı olduğunu çözmüş biliyor musunuz? Veri, sadece veriyle çalışıyor. Bu Netflix arkadaşlar, müşterilerinin yüzde kaçının ilk bölümü izlediğini, ilk bölümden ikinci bölüme yüzde kaçının ne kadar oranda geçtiğini, bakın, aynı zamanda nerede ileri, nerede geri sardığını, hangi ses tonuyla bakın arkadaşlar dinlediğini, hatta hangi cihazla bağlandığını arkadaşlar ve bunun gibi daha nicelerini değerli arkadaşlarım veriyle elde ediyor biliyor musunuz? İşte bunun adına da ne diyor biliyor musunuz? Veri mühendisliği diyor. Veri mühendisliği arkadaşlar. Üniversitelerde böyle bölüm var mı? Var. Var mı arkadaşlar? Hangi üniversitelerde var bilmiyorum ama çok az herhalde değil mi? Yurt dışında var. Yurt dışında var, evet. Veri mühendisliği çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Şimdi ben hemen bu soruyu kendime soruyorum. Lütfen herkes de sorsun. Okullarımızda öğrencilerimizin verilerini ne kadar tutuyoruz? Ne kadar veri oluşturuyoruz? Hatta bakın bu Netflix bu işi abartmış. Müşterilerinin gelecekte, bakın arkadaşlar, müşterilerin gelecekte izleyecekleri filmleri öngörmeye başlamış. Öngörmeye başlamış. Genele yönelik pazarlama yerine arkadaşlar kişiye özel, bireysel tasarımlar pazarlama yöntemlerini oluşturmaya başlamış. Ve bunun için de milyonlarca doları arkadaşlar bu bütçe için ayırmış. Neden? Bakın neden? Değerli arkadaşlarım, daha iyi müşteri istihbaratı için. Neden? Satış rekorları kırmak için. Neden? En önemlisi maaşsız arkadaşlar satış temsilcileri oluşturabilmek için. Maaşsız. Yani müşterilerini kullanıyor biliyor musunuz? Ve bordrosuz çalışan elde ediyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyor? Yine bakın veri mühendisliği arkadaşlar. Daha da önemlisi dışarıdan müşteriyi kazanmak, içerideki müşteriyi kazanmaktan 10 kat daha zor olduğunu da biliyor. O yüzden müşteri memnuniyetini de çok önemsiyor.
İnanın arkadaşlar, ben hemen kendime bunları duyunca hemen kendime şu soruyu sordum. Biz ne kadar veri bazlı çalışıyoruz? Biz ne kadar veri depoluyoruz diye hemen sormaya başladım. Hayat bakın burada, dünya burada. Şimdi değerli arkadaşlarım, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Düşünsenize, biz öğrencilerimizin kişisel verilerini tutsak, değerlendirmelerini alsak, belki ileride arkadaşlar yazılı bile olmayacak diye düşünüyorum ya. Değil mi? Yazılı yapmayacağız. Biz yazılıları neden yapıyoruz? Ölçme değerlendirme, yani öğrencilerimizin eksikliklerini görmek için yapmıyor muyuz? Bunun için yapıyoruz. O zaman biz okullarımızda bu veri analizini geliştirirsek buna gerek kalacak mı? Kalmayacak. Aynı zamanda çocuğun kendi gelişimini görmesi, potansiyelini açığa çıkarabilmesi için veri analizi çok önemli. Kişisel, bireysel çalışmalar yapmış oluyoruz, doğru değil mi arkadaşlar? Bizler de, değerli arkadaşlarım, bizler de Amerikan Kültür Kolejleri olarak son 3 yılda aslında biz bunun farkına varmıştık, biliyor musunuz? O yüzden özellikle 2022-2023 eğitim öğretim yılında veri bazlı çalışmaya başladık. İlk verilerimizi 22 Aralık'ta yaptığımız toplantıda güzel arkadaşlarım, kurucu arkadaşlarımıza sunduk. Okullarımızın yöneticilerine sunduk. Bugün bir kez daha bunları sunacağız. Hatırlayın, şöyle bir cümle vardı. Bunu ben tekrar etmek istiyorum. Ve arkadaşlar, inanın bu konuda da gerçekten çok mutluyum bunda bulduğumuz. Hep şunu derdik, hatırlıyor musunuz? Öğretmen sınıfın kapısını kapattığıyla vicdanıyla baş başa kalacak diyorduk, hatırlıyor musunuz? Hep bunu söylüyoruz. Yani bu öğretmene kalmıştı. Öğretmenlik vicdanlık işi. Vicdan işi diyor, değil mi arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, Amerikan Kültür Genel Merkezi sizi vicdanınızda baş başa bırakmayacak. Bırakmayacak. Neden? Evet, biz bu yıl biraz geçiş yaptık. Önümüzdeki yıl güzel arkadaşlarım, inanın şunları yapacağız. Seneye bakın, bütün branşlarda, bütün kademelerde öğretmenin herhangi bir sınıfta hangi konuyu anlatacağını, hangi gün anlatacağını, hangi konudan sonra hangi ödevi vereceğini arkadaşlar bakın. Daha sonra hangi konuda öğrencinin eksik kaldığını, o konudaki genel tekrarlarını, hatta ve hatta bakın hangi öğretmenin hangi konuda başarılı olduğunu, hangi konuda eksiklikleri olduğunu, hatta ve hatta öğretmenin gelecekteki çocuğunun kız mı erkek mi olduğunu Bu kadar da değil. Evet, Allah'ın işine karışmıyoruz arkadaşlar. Ama bundan öncekiler evet arkadaşlar. Bundan öncekilerin hepsini önümüzdeki yıl yapacağız arkadaşlar, biliyor musun? İşte yani. Evet. Bu da sabah aklıma geldi arkadaşlar gerçekten. Evet. Değerli arkadaşlarım, ben çok uzatmak istemiyorum. Çünkü bugün aramızda çok kıymetli hocamız, Profesör Doktor Soner Yıldırım hocamız var. Ben aslında ona hazırlık yapıyorum. Sanırım Soner hocamın da konusu değil mi canım hocam? Evet, ben hazırlık altyapı yapıyorum, sizi alıştırıyorum canım arkadaşlarım. Ben sözlerime son vermeden önce değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz hep finalleri bir böyle bir ne diyelim ona bir sohbetle ya da bir anıyla kapatmayı seviyorum güzel arkadaşlarım. Bugün de sizler için bir şey seçtim. Okuyacağım, kusura bakmayın yanlış söylemeyeyim diye. Yıkıcı değişim ve yıkıcı dönüşümün acı bir hikayesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet. Bu değil hocam. Bu mutluluk. Sesi kapat sesi. Evet. Video açalım. Değerli arkadaşlarım. 6 Ağustos 1945. Hatırlıyor musun tarihi bilmiyorum. Sabah saat 8. Japon kıyılarında bir bombardıman uçağı yavaş yavaş Japon kıyılarına yaklaşır. Japon radar sistemi bu uçağı fark eder. Hemen alarm verir. Ama bir süre sonra bu alarmı geri çeker. Ve karar mekanizması şu açıklamayı yapar. Ses açabilirsin hocam biraz, bunun sesini. Evet. 6 Ağustos sabahı, güneş tepede, hava pırıl pırıl, hiç bulut yok. Ve Japon kıyılarında bu kadar alçaktan yavaş yavaş tek bir bombardıman uçağı olma ihtimali imkansız der. Olsa olsa bu keşif uçağıdır der. Diyerek Japon arkadaşlar komutanı alarmı geri çevirdiğini söyler arkadaşlar. O uçak 5 dakika sonra Hiroşima'yı yerle bir eder arkadaşlar.
Japonlar bu olaydan iki önemli ders çıkartır. Birincisi, samuray dönemi bitmiştir. Bundan sonra topla, tüfekle, kılıçla değil, insanla, yüzen fabrikalarla, üretimle savaşacağız der. İkincisi, tek bir kişinin aklıyla hareket etmeyeceğiz. Tek akılla yönetilen toplulukların Hiroşima olduğunu görürler arkadaşlar. Ve her yerde denetim mekanizmaları yerleştirir ve böylece Japonlar arkadaşlar küllerinden tekrar doğar. Tarih değişime yol olanları değil, tarih ona kafa tutanları yazar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sizi 2 Şubat 2023 Türkiye semalarına getiriyorum.
Hoş geldin.
Türkiye semalarında bir uçak. Türkiye semalarında yavaş yavaş değil, çok hızlı, çok hızlı bir uçak geliyor. İçinde ne var biliyor musunuz? Dijital çocuklar, teknolojik çocuklar hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Ya, evet. Bu da sonu. <laughs> Evet.